Herkese merhabalar. ANTGİAD İş'te Üye programına hoş geldiniz. Bugün yine çok değerli bir konuğumuz var. Aramıza yeni katılan değerli arkadaşlarımızdan bir tanesi olan GEZ Teknoloji sahibi Çağan Şentürk var. Değerli arkadaşım hoş geldin.
Merhaba, teşekkür ederim. Sağ olun.
Sefalar getirdin, bizleri kırmadın, buraya kadar geldin.
Evet,
Seni daha yakından tanıma şansına sahip olacağız.
evet.
Kendinizden bahseder misiniz?
Bahsedeyim. Benim adım Çağan Şentürk. Ee, GEZ Teknoloji firmasının sahibiyim. Aynı zamanda e, bizim aile firmamız var, Fiberli. Antalya'nın zaten köklü sanayi firmalarından biri kendisi. Ee, ben GEZ Teknoloji olarak e, yeni bir girişimciyim aslında. Daha yeni bir alt, bir yıldır falan aslında sektördeyiz. Ee, biz aslında mobilite, yani mikromobilite işi yapıyoruz. Paylaşımlı araçlar vesaire gibi şeyler. Ee, burada ne yapıyoruz? İşte bizim amacımız aslında bireysel araç kullanımını biraz daha değiştirmek, daha <clears throat> paylaşımlı şekilde getirmek. Mesela buradaki bir tanesi şu. Biz scooter'la başladık. Şu an İzmir'de faaliyet gösteriyoruz. Ee, yaptığımız şey şu aslında. İsteyen bir kişi herhangi bir yerdeki bir scooter alıp istediği bir yere bırakabiliyor. Kısa mesafe ulaşımlarda sorunu çözmek için, burada işte trafiktir vesaire gibi sorunları çözmek için.
Hı hı.
Zaten en çok kullanıldığı yerlerde şehir merkezleri, hani trafiğin akmadığı ya da e, yürüyerek ulaşımın <clears throat> uzun fakat araçla e, da çok kısa olduğu bir mesafe. Yani sıfır ile beş kilometre arasındaki mesafeleri araçla, yani scooterla gitmelerini sağlıyoruz. Kendi uygulamamız var. Uygulamadan açıp en yakındaki aracı bulup herhangi bir yere gidebiliyorsunuz.
Mikromobilite kavramı zannediyorum e, çağımızın yeni kavramlarından bir tanesi.
Hı hı. Doğru. Hı hı.
E, mikromobilite ile ilgili neler söylemek istersiniz biraz daha açarsak?
Mikromobilite aslında işte dediğimiz gibi sıfır ile yedi kilometre arasındaki bir ulaşım tarzı mikromobilite deniyor. Dediğim gibi yürümenin çok uzun fakat araçla gitmenin çok kısa olduğu bir mesafe. Ee, bu da tabii yeni yeni daha işte iki bin on altı, aslında yeni demeyeyim, dört beş yıldır olan bir sistem. Zaten ben hani yurt dışında kaldığım dönemden bunu biliyorum. iki bin on altıdan beri yapılan bir sistem bu. Bizim Türkiye tabii çok daha yeni yeni geliyor. iki bin yirmide hatta iki bin on dokuzda başlayan bir sistem burada. Ee, buradaki olay ne? Tamamen hani kullanıcının kısa mesafe ulaşımlarını ucuz ve çok hızlı bir şekilde çözmesi. Yani sizin yarım saatte yürüdüğünüz bir yolu bizim beş dakikada, dört dakikada buna ulaşabilmeniz. Mesela bu üniversite kampüsünde bir yerden bir yere gitmek olur. Ya da her gün atıyorum otobüs durağından işinize gitme süreniz olur. Bunu hızlı bir şekilde ulaşmanız yani.
E, bunun ne kadar önemli olduğu, şehir trafiğini engelleyici bir unsur olduğunu da ben söylediklerinizden anlıyorum.
Hı hı. Evet.
E, peki e, anlaşmalı olduğumuz kurumlar, kuruluşlar, buna geçiş yapan belediyelerimiz e, ne durumdadır?
Hı hı. Aslında şu an Türkiye'de nereden baksak bir yirmi beş yirmi altı ilde bu sistem yapılıyor.
Hı hı.
Ee, Antalya'da henüz yok. Yani ben aslında Antalya olarak bunu yapmak isterdim ama burada yapılmıyor. İzmir'de biz anlaşma yaptık şu anda. İzmir'de yapıyoruz. Orada zaten şu anda aşağı yukarı üç tane firma var. Bir tanesi biz, <clears throat> bir de iki tane daha firma var. Biz daha yeni iki aydır orada, e, sistem içindeyiz.
Burada işte belediyelerle anlaşmamız karşısında zaten şöyle gidiyor. Belediye bize diyor ki işte bizim böyle bir sorunumuz var. Biz şu anda firmaların çoğunda kabul ediyoruz diyor. Bizim gibi birkaç firma daha oraya başvuru yapıyor. Onlar aralarından işte başvuru yapan firmalara tamam siz burada başlayın, şu kadar araçla başlayın gibi şeylerle bize geliyorlar. Biz de başlıyoruz orada. Sistem bu şekilde.
Gerçekten sizi kutluyorum. Ee, yani çağın gerekliliklerini e, ve gerçekten doğru bir şehircilik yönetim anlayışında ihtiyaç olacak bir alanı tespit etmiş. Teknolojinin de getirdiği e, imkanlarla birlikte şehre katma değer yaratan bir işle uğraşıyorsunuz. Bundan dolayı sizleri kutluyorum hem de bir genç girişimci olarak.
Hı, teşekkür ederim. Sağ ol. Sağ ol.
Peki bu fikirler, e, bu başarı e, temelinde neler var? E, nasıl bu başarıyı elde ediyoruz? Nasıl gidiyor?
Aslında fikri nereden aldığımdan bahsedeyim biraz. Ben ilk başta işte yurt dışında okudum, Amerika'da. Arizona State Üniversitesi'nde okudum. Daha sonra ben çift anadal yapıyordum. Elektrik, elektronik ve girişimcilik. Girişimcilik programı sırasında San Francisco'ya gittim, Silikon Vadisi'ne. Orada birçok birçok startup'ın, firmanın şeylerini görmeye başladım. Ben iki bin on sekizde gittim. O zaman mikromobilite daha yeni yayılıyordu. Lime Bike vardı, işte Bird vardı. Onların C E O'larının işte TED, TEDx talk'lar oluyor biliyorsunuz.
Evet.
TEDx'te izledim bir tanesini. Lime'ın C E O'sunu. Biraz da e, fikir alışverişi yapma şansım oldu daha sonra TEDx'ten sonra. Bundan sonra biraz şey gördüm işte ben bu sistemi Türkiye'de yapabilirim gibi gördüm. Sonra birkaç yeni firma çıkınca Türkiye'de ben dedim ki bu işe ben de girebilirim. Ben de yapayım dedim. Tabii burada aslında mantığını anlamak lazım biraz. Hani mikromobilite neden önemli ya anlamak gerekiyor. Hani ben bu, biz araç koydum işte insanlar gezsin değil aslında burada bir ulaşım sorununu çözmek tamamen.
Tabii ki.
Biz de hani bunu orada öğrendiğimiz şeyle ne yapıyoruz? İşte ne entegre edebiliriz buna diyoruz. Mesela on x dediğimiz hani daha böyle on kat değer verebilecek fikirler de mesela I O T'dir, işte blockchain'dir, ne bileyim A I'dir, yapay zekadır vesaire vesaire gibi teknolojiler. Biz bunları nasıl entegre edebiliriz? Nasıl daha verimli bir ulaşım sağlayabiliriz? Buradan başlıyoruz. Burada işte biz bu, ben bunların çoğu zaten orada gördükten sonra buraya dedim ki biz bunu entegre edebiliriz. Aynı mantıkla geldik. Araçları koyduk sahaya. Sonra şu anda yaptığım şey aslında şu. Aslında altta yaptığımız bazı çalışmalardan bahsedeyim. Mesela yapay zeka entegrasyonu yapıyoruz kendi yazılımımızın içine. Bu da ne işe yarıyor? Araçların belli yerde çok olmaması ya da mesela kullanılan aracın sayısını, ne kadar işte kaç saatte bir kullanıldığını gibi ya da en çok kaç dakikalar arasında gidildiğini, hangi lokasyon lokasyona gidildiği gibi veriler alıyoruz.
Ölçümler yapıyorsunuz buralarla ilgili.
Aynen. Bizim arkada bir yapay zeka var. O da diyor ki şu lokasyonu şu saatte koy, bu lokasyonu bu saatte koy gibi bizi aslında yönlendiriyor biraz daha. Bu da bizi daha verimli bir firma haline getiriyor aslında, yaptığımız şey bu. Bu yüzden hani biz de birçok firmaya göre aslında ayırdığımız noktalardan bir tanesi arkadaki yazılım. Aynı zamanda işte burada neler var? İşte biz otonom araçlar üstünde biraz çalışıyoruz. Biz yedek parça değerini fiberden dolayı biraz daha kolay sağlayabiliyoruz. Mesela ne yapıyoruz? Alüminyum büküyor mesela bütün skuterlarda bir sıkıntı. Arkada kırılıyor sürekli arkada bastığımız yer. Bir özel bir alüminyum parça tasarladık. Bunu hatta başka firmalara sattık bu bir ay içinde.
Bunda mesela e, elimizdeki ürünlerin ömrünü uzatıyoruz. Normalde üç aydan ürünler, bizde şu an hedefimiz iki buçuk üç yıl civarında bir ürünün dayanma süresi. Yani aslında baktığımız zaman biraz teknolojiyle elimizdeki imkanların birleşmesi diyebiliriz yani nasıl daha iyi olduğumuz konusunda.
Gerçekten kutluyorum.
Evet.
Başarılarınız da artarak devam etsin diyorum.
Sağ olun.
Peki bu alanların dışında bir yeni yatırım düşüncemiz var mı? Yoksa sadece bu alanda daha geniş kitleye sahip olmak, birçok lokasyonda yer almak mı istiyoruz?
Hı hı. Aslında burada tabii birçok aslında yeni geliştirdiğimiz şeyler var. Bir tanesi şu. Araç, biz aslında ne yapıyoruz? Araç takip yazılımı ve bir uygulama yaratıyoruz. Burada yapabileceğimiz şey herhangi bir aracı takip edebiliyoruz. Scooter dediğimiz şey sadece bizim ilk başta başladığımız şey. Biz burada araba, motosiklet bunların da paylaşımını istiyoruz. Çünkü bu mantıkta şöyle bakıyoruz aslında. Mesela benim bir arabam var. Ben her gün işe belki bunu yirmi dakika kullanıp yirmi dakika geri geliyorum. kırk dakika kullanıyorum yani bir günde ortalama bakarsak. Ama bunu bir yıla vurduğunuz zaman belki gerçekten arabaya sahip olmak doğru bir mantık değil benim için. Ben bu arabayı paylaşıma açıyorum. Ne yapıyorum? Bir arabayı dışarı koyuyorum. Bir, mesela siz kullandınız, geri geldiniz ama araç belki siz işe gittiğiniz sürede altı saat, yedi saat orada yatıyor sadece. Başka bir gelip bu aracı yine kiralayabiliyor aynı lokasyondan. Bizim de amacımız bu. Hani bireyselleşmeyi biraz daha azaltıp hani daha çok e, paylaşım etmek insanlara. Hani daha çok e, çevreci olması aynı zamanda. Çünkü bir aracın yaktığı, bir araca sahip olmanızın maliyetiyle bir aracı paylaşma maliyeti aynı şey değil. Çok daha ucuza mal oluyor hem size hem de çevreye daha az bir zarar yaratmış oluyorsunuz. Bu yüzden bir tane araç paylaşımı fikrimiz kesinlikle var. Burada moped var aslında, motosiklet paylaşımımız da var. Aynı şekilde burada gittim işte scooter sayılarımızı tabii ki daha çok şehre arttırmak, daha çok yere koymak. Böyle hedeflerimiz de var şu anda. Tabii bunlar hep yakın, yani yakın dediğim iki bin yirmi üç yirmi dört hedeflerimiz bunlar. Amacımız da burada işte yirmi bin, otuz bin araca ulaşmak en azından. Aslında burada biraz da yapmak istediğimiz yatırımlar da otonom araçlar yönünde ki şu anda yapıyoruz. İşte Isparta olsun, Pamukkale olsun, Akdeniz Üniversitesi olsun. üç tane üniversiteyle şu an otonom araç üstüne yatırım yapıyoruz. Buradaki amaç da şu, zaten artık şunu herkes kabul etti. iki bin yirmi üç yirmi dört civarından sonra hiçbir arabayı artık bizim düşüncemiz kimse kullanmayacak. Artık otonoma geçecek bunlar. Bu scooter'da da böyle, şeyde böyle, araçlar da böyle. Buradaki hedefimiz şu, yapay zeka ve görüntü işleme teknolojisiyle aslında otonom araç üstüne çalışıyoruz. Ne yapıyoruz? Mesela atıyorum siz scooter çağıracaksınız. Scooter kendisi gelecek. Siz kullanacaksınız, bırakacaksınız. Biz aynı şekilde otonom bir şekilde araç geri gidecek. Yani siz araç bulmak zorunda kalmayacaksınız. Burada tabii aynı şey muhtemelen arabalarda olacak. Bir sürü araba firması araba satmaya başladığı zaman mesela Tesla'nın yaptığı bir şey söyleyeyim iki bin yirmi iki için. Şöyle bir hedefleri var. Diyorlar ki artık arabayı biz içine de kamera koyduk, dışına da kamera koyduk. Bunu isteyen bir şekilde, otonom bir şekilde bir yere gidip gelebilecek diyorlar. Biz de buradaki aslında servis firması olacağız. Bu aracı aldığımız zaman siz bir araç çağırdığınızda herhangi bir yerdeki araba size gelecek. Sizi bir yere götürecek. Siz de bununla indiğiniz zaman araç geri gidecek. Ya da bir dahaki müşteriye geçecek. Biz de buradaki aslında bağdan kopmadan hani de iki bin yirmi üç, yirmi dört, yirmi beşte ne olacağını tahmin edebildiğimiz için bu enlemde yatırımlar yapıyoruz. İşte buradaki otonom yatırımlarımız da bu yönde aslında.
Ben sizleri kutluyorum. Ee, geçmiş e, zamandan e, bugüne kadar yapmış olduğunuz çalışmalardan dolayı ve bundan sonra da yapmayı planladığınız çalışmalardan dolayı e, aynı başarıyı elde etmenizi umut ediyorum.
Teşekkürler. Sağ olun.
Yolunuz açık olsun. Çok güzel, değerli fikirler.
Teşekkürler.
Peki, anladığım kadarıyla yoğun geçiyor iş hayatı.
Evet.
Kendinize ayırdığınız zamanlarda neler yapıyorsunuz? Hobileriniz nelerdir?
Vallahi açıkçası hani pandemiden dolayı çok dışarı çıkamıyoruz. Ama şu an ne yapıyoruz? Mesela ben işte fitness'a gidiyorum, basket oynuyorum. Aslında ben basket oynamayı çok seviyorum. Küçükten beri oynadım aslında bir şey. Ee, ben lisede işte Antalya Koleji'nde okudum. Oranın takımındaydım. Sonra üniversiteye gittim Amerika'da. Orada da uzun süre oynadım. İşte burada da hobi olarak devam ettiriyorum. Onun dışında kayak gibi şeyler de yapıyorum. Ama hani spor olarak bakarsak daha çok basketbol üstüne gidiyorum.
Teşekkür ediyorum. Son olarak da ANTGİAD'la ilgili e, neler düşünüyorsun?
Sağ olun.
Aramıza yeni katıldın.
Evet.
Değerli fikirlerinle genç girişimci olarak bizlere de çok büyük değerler katacağına inanıyoruz.
Hı hı.
Aramıza tekrar hoş geldin.
Sağ ol.
ANTGİAD'la da ilgili fikirlerini almak isterim.
Aslında ANTGİAD'ı ben biraz nasıl buldum şeyinden gideyim. Ee, ben biraz şimdi yurt dışından buraya geldiğim zaman bir yıl önce işte burada katılabileceğim ne gibi aktiviteler var, ne gibi kulüpler var, ne, nereye katılabilirim, ne de değer gösterebilirim diye düşünüyordum. İşte burada işte bizim hani babamdan dolayı işte bir ANTSİAD vardı, bir de ANTGİAD vardı. Daha genç girişimcilerin oldu. Ben de onu görünce dedim ki hani evet bu çok güzel bir organizasyon. Yaptığınız birkaç şey takip ettim. İşte Muratpaşa'da kütüphane projesi olsun vesaire. Dedim ki işte ben böyle bir ekibe katılırsam hani daha çok katma değer verebileceğim, daha çok Antalya'ya bir değer katabileceğimize inandım. O yüzden ben de sizin ekibi tercih etmek istedim ki zaten takip ediyordum. Güzel projeleriniz de vardı bu yüzden.
Çok teşekkür ediyoruz buraya kadar geldiğin için.
Sağ olun. Teşekkürler.
Ee, umut ediyorum nice yıllar birlikte aynı çatı altında değer üretmeye, Antalya için, Türkiye için katma değer e, yaratmaya e, hep birlikte devam ederiz. Ayaklarına sağlık diyorum. Çok teşekkürler.
Teşekkürler. Sağ olun.
ANTGİAD İş'te Üye programının bugüne çok kıymetli bir konuğu vardı. Ee, aynı zamanda da aramıza yeni katılan Gez Teknoloji firması sahibi Çağan Şentürk'le birlikteydik. Kendisine bir kez daha teşekkür ediyoruz. Yeni programlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.